İşte turun en önemli olayı, ormanın en sevdiğim. Bayanlar ve baylar hazır olun. Dünyanın sekizinci harikası. Bekleyin. İşte suyun arka tarafı.
Ön tarafından bir farkı yok ki.
Tamamen farklı. Dünyanın sekizinci harikası suyun arka tarafı. Hadi fotoğraf çekin hadi. Bunu kaçırmayın hadi. Şipşak şipşak. Şipşaka devam. Umarım puka maçunalar değildir. Yarım kürenin en ölümcül avcıları. İnsan avlarlar.
Lütfen daha hızlı.
Aa, daha hızlı gidersem motorum bozulur ve yenisini alacak param da yok.
Grazie.
Pre. Pekala dinleyin. Yola çıkardığım kişi sayısına göre ödeme alırım. Geri getirdiğim kişi sayısına göre değil. Sıkı tutunun.